Efendim, Bakış programına hoş geldiniz. Yeni yılın ilk Bakış programı. Gerçi ilk programda böyle hareketli, neşeli bir program yapmak isterdik size ama malum Türkiye'nin hem ekonomik hem de diğer sorunları bir hayli yoğun. Bu sorunlardan bir tanesine pencere açmaya çalışacağız bu programda. Süremiz el verdiğince diye altını çizmekte fayda var. Çünkü konumuz sağlık sorunu. Sağlık sorununu 20 dakikaya ya da 25 dakikaya sığdırmamıza imkan yok ama en azından genel hatlarıyla bir masaya yatıracağımızı tahmin ediyorum konuklarımızla birlikte. Son dönemde sağlık sektöründe ilginç gelişmeler yaşanıyor. Özellikle SGK tarafında, yani devlet tarafında ve özel sektör tarafında. Gelişmeler çok iyi değil. Yani özel sektör açısından çok iyi değil. Tahmin ediyorum hastanelere giden tüketici açısından da çok iyi değil. İki taraf açısından iyi olmayınca devlet açısından da çok iyi olduğunu söylemek doğru bir tespit olmaz. Biraz özel hastanelerin sorunlarına parmak basacağız. Daha doğrusu toplumun biz genel sistemin bir sağlık sorununa parmak basmak istiyoruz ama tabii süremiz el verdiği ölçüde ve konuklarımızla birlikte paylaştığımız ölçüde. Efendim, stüdyomuzda Doktor Reşat Bağat, Özel Hastaneler ve Sağlık Kuruluşları Derneği Başkanı bizlerle birlikte canlı yayında görüşlerini paylaşacak. Aynı zamanda yardımcı doçent Doktor Haluk Özsarı bizlerle birlikte, İstanbul Üniversitesi Hastaneleri Genel Direktörü. O kendisi konunun bir başka, biraz daha özel devlet okul üniversite hastaneleri boyutunu ele alacak. Sayın Bağat da biraz da işin özel boyutunu ele alacak. Hoş geldiniz Sayın Bağat. Hoş geldiniz Sayın.
Hoş bulduk. İyi yıllar dileriz.
Aynı şekilde biz de size yılın ilk programı dediğim gibi neşeli bir şeyler yapmak isterdik ama yani şimdi mevcut sorunlar dururken de hadi biz birbirimize neşelelim denme şansımız da pek fazla yok.
Ama bu sorunlar bu yıl başlamadı yani.
Hep vardı değil mi?
Sağlık sorunlarını çözmek biraz zaman alıyor.
Ama gittikçe artıyor mu sanki?
Bunu çözünce neşeleniriz yine.
Biraz zaman alıyor.
Neşelenecek miyiz? <laughs> En temel sorun zaten sağlık sorunu çözünce bitmez.
Kesin.
Evet. Ya sağlık sorunu hiç çözülmezmiş. Yani Avrupa'da da Amerika'da da böyle. Devamlı bir sağlık sorunu olurmuş ülkelerde. Doğru mu?
Dinamik bir şey. Yaşadığımız sürece <laughs> sağlık sorunumuz olacak. Keşke olmasa da sürekli bakım yaptırsak ama mümkün değil.
Mümkün değil.
Teknik olarak mümkün değil.
Peki hocalarım izin verirse Sayın Bağat'tan başlayalım. Şimdi bir SGK'dan size yönelik bir ceza konusu var gündemde. Biz ona tırnak içinde ve argo tabiriyle okkalı bir cezadan bahsediyoruz. Bu cezanın biraz hikayesini bize anlatır mısınız? Özel hastane ne kadar bir ceza yazıldı? Gerçekten de ceza gerçekçi miydi sizin açınızdan? Biraz ondan başlayalım.
Şimdi <clears throat> tabii öncelikle bir olayın hikayesini anlatabilirsek izleyicilerimiz daha rahat anlar. 2003'te neydi Türkiye'de özel sağlık sektörü, bugün ne? Öncelikle vatandaşın da bizim de aslında iktidara, hükümete bir teşekkür borcumuz var. Yani bugünkü büyüklük, bugünkü vatandaşın doktora ulaşılabilirliği bir vizyonla, yani bir hakikaten risk almayla gerçekleşti.
Sonuç olarak çok kötü şeyler olmadı. Yani %8 büyüklükteydi özel sektör, %35'lere çıktı. 150 özel hastane vardı, 500'e yaklaştı. 1860 tane SGK ile anlaşmalı kurum ve kuruluş oldu Türkiye'de. 200 bine yakın sağlık çalışanı oldu, 21 bin doktor istihdam etti özel sektör. Vatandaş 2.3 defa doktora gidebiliyordu 2003'te. Bugün 7.1 defa gidiyor. Bu ne demek? Bir Fransız da bu kadar gidebiliyor. Hatta bu kadar gidemiyor. Kolay ulaşabildi. Vatandaş cepten ödüyordu. Cepten ödemeler ciddi olarak azaldı. Büyük bir reform, büyük bir değişim oldu aslında. Yani bunu kabul ediyoruz. Bu teşekküre değer bir konu. Ama bütün bunlar olurken geldiğimiz noktada özel sektör sağlığı finanse etmek zorunda kalan ve ciddi sıkıntılar çeken SGK'da adeta cezaları bir gelir kalemine dönüştürmek üzere olan bir kurum haline geldi. Yani 2008'e kadar, 2008 1 Temmuz'a kadar özel sağlık sektörünün ve biz bu anlaşmalı yaparken özel sağlık sektörünün devletin ödediğinin dışında kendi cari fiyatlarıyla devletin ödediği arasındaki makası alma hakları vardı. Buna 2008 1 Temmuz'da kısıt getirildi. %30 kısıt getirildi. Kısıt getirilirken gerçekçi olmayan fiyatlar üzerinden kısıt getirildi. Bunun olmayacağını söyledik. Sektör batma noktasına geldi. %30 ile %70 arasına çıkartıldı.
Evet.
Bu kısıtın da süt fiyatları gerçekçi olmadığı takdirde, yani
%70, çok özür dilerim. %70 fena bir rakam değil ama.
evet çok güzel, süper. Ama 14 lira 80 kuruşun %70'i bir muayenede büyük bir para değil.
Nasıl 14 lira?
14 lira 80 kuruş bir muayene ve bunun %70'ini alsanız ne olur, %30'unu alsanız ne olur? Diyeceksiniz ki vatandaş gariban. Vatandaş gariban doğru. Tamam, vatandaşın ödeme gücü yok ama aynı vatandaşa 2.3'ten 7.1 defa gitme hakkını vermişiz. Büyük bir esneme olmuş, büyük bir genişleme olmuş. Bunun bir bedeli var. Yani vatandaş bir şekilde bunu vergileriyle ödeyecek, sağlıklıyken ödeyecek, hastayken bunu devlet yerine harcayacak.
Peki.
Eğer harcayamıyorsa devlet bunun fark olarak alınmasına müsaade edilecek. Şimdi geldiğimiz noktada şu. %30'dan, %70'den bir sürü sebepten özel sağlık sektörlerine sürekli müfettişler gönderiliyor. Çünkü devlet denetlemek zorunda ve bu gönderilen müfettişler ciddi cezalar yazıyorlar.
Evet.
Bir de şunu ifade etmek istiyorum. Hakikaten çok dertliyiz. Yani bir hastane, bir özel hastane ayda yaklaşık 20 bin işlem gerçekleştiriyor.
Peki.
20 bin işlemden bir tane bile ceza şey yapılsa 15 bin liranın üzerinden bir kuruşluk şeyin farkı sehven yapılan yanlışlığın cezası 15 bin lira.
Ama herhalde bir yanlış. Şimdi Bendeki bilgiye göre 80 hastaneye 15 milyon üzerinde bir idari para cezası kesilmiş. Doğru mu?
Onun dışında farklarla ilgili dünya kadar, yani her ay sabit neredeyse bir gider kalemi oluştu özel hastanelerde cezalar.
Ama sonuçta benim burada anladığım kadarıyla bir kanuna aykırı bir hareket yapıyor ki özel hastaneler bu ceza kesiliyor. Doğru mu?
Kanuna aykırı bir hareket yapmak zorunda kalıyor. 21 bin işlemden ayda sehven de yaparsınız. Bir kuruş hatanın da cezası 15 bin lira. Onu anlatmaya çalışıyorum. Yani tabii kuralsızlar olabilir, uyulamayan kurallar olabilir, bir sürü şey olabilir ama onun dışında çok iyi niyetli olsanız da bu kurallarla bu cezaları yemek zorundasınız. Bizim anlatmaya çalıştığımız bu.
Ayrı bir bütçe koydunuz yani kenarınıza.
Hakikaten uyulabilir değil.
SGK'ya bu cezalar ödeme bütçesi diye.
Evet ama bu karlılıklarla bu cezaları ödemek gerçekten zor. Öyle 1 milyon, 2 milyon cezalar geliyor ve gelmeye devam ediyor. Şimdilik bu daha şu ana kadar gelenleri. Bir 6 ay içinde sektöre sanıyorum 150-200 milyonluk ceza gelecek ki büyük rakamlardır bunlar.
Peki aynı sorun üniversite hastanelerinde de var mı hocam?
Yani ceza olarak yok tabii ki.
Peki.
Ama fatura kesintisi olarak var. Yani Sosyal Güvenlik Kurumu'na bir ay sonunda yaptığınız işlemleri faturayla gönderiyorsunuz. Sonra inceliyor, diyor ki ben bunu böyle tanımlamamışım. Sen oysa ki böyle yapmışsın. Ben bunu çiziyorum. Bazı üniversite hastanelerinde %40'lara yaklaşan kesintiler var. Şimdi %40 kesinti ne demek? Yani bir de Reşat Bey'in söylediği gibi SUT fiyatlarının ne kadar gerçek, ne kadar doğru maliyetleri yansıttığı da ayrı bir tartışma. SUT neyin geçmişi?
Siz de ona uymak zorundasınız üniversite hastaneleri olarak.
Yani tabii biz de ona uymak zorundayız. SUT aslında sağlık uygulama tebliğinin kısaltılmışı. Neyin geçmişi? Bütçe uygulama talimatının geçmişi.
Peki.
Yani BUT'un geçmişi. Neydi BUT? Devlet, o zaman hiç özel sektör yok. Genelde bir cebinden bir cebine para ödüyordu. Öderken de ben bunu buna göre ödeyeceğim diyordu. Hiçbir şekilde maliyet esasına göre çıkarılmış bir fiyat listesi değildi. İşte onun için özel sektör kendisi için cari fiyat listesi dediği kendi hastanesinde geçerli fiyat listesini oluşturdu. Şimdi biz de ona gidiyoruz. İstanbul Üniversitesi'nde biz de aynı şeyi yaptık.
Yani
Kendi cari fiyatlarımızı da oluşturduk SGK'dan bağımsız. Peki bunu kullanacak mısınız derseniz bugünkü mevzuatla kullanmamız çok zor.
bu kanuna uygun mu diye önce sorayım. Yani kullanmaktan öte.
Aslında kanuna uygunsuzluğuna ait bir şey yok ama kanun derken Sosyal Güvenlik Kurumu kanunu gösteriyorsanız uygun değil.
Evet, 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 evet.
Çünkü fark alınamaz diyor.
Evet.
Fark alınamaz demek özellikle üniversite hastaneleri için doğru bir yaklaşım değil. Çünkü siz üniversite hastanelerine en son nokta olarak gidiyorsunuz. Yani kimse gitmek zorunda kalmaz ama en son nokta olarak gidiliyor. Bir. İki, en yüksek teknoloji kullanmaya gayret ediliyor.
En pahalı insan kaynağı maliyeti oluşuyor. Dolayısıyla bu bütün içinde baktığınızda sizin verdiğiniz bir A devlet hastanesi için fiyat ile üniversite hastanesindeki o işin fiyatı hiçbir zaman aynı olamaz. Özellikle üniversite hastanelerinde sadece yapılan işler için.
Özel sektörde de aynı olamaz zaten.
Özel sektörde şu açıdan aynı olamaz. Özel sektörde yatırımını kendisi yapıyor. İnsan kaynağını kendisi çalıştırıyor.
Evet.
Malzemesini kendisi alıyor. Oysa ki devlet hastanelerinde öyle değil. Orada devletin ciddi insan kaynağı olarak da yatırım olarak da farklı farklı kaynaklardan da olsa aktarımı var.
Peki şimdi merak ediyorum. İki üstada bulmuşken şunu sorayım.
Estağfurullah.
Şimdi genel çerçeve şudur. Ben şahsım kendim adıma merak ediyorum. İyi kötü hem gazetecilik, ekonomi bilen bir kişi olarak. Şimdi özel hastaneler zarar ediyor büyük bir kısmı. Doktorlarına para bile veremiyor. Doğru mu?
Doğru.
Üniversite hastaneleri zarar ediyor. Doğru mu?
Doğru. Hatta büyük ölçüde borç birikimi olduğu da doğru geçmiş dönemde.
Evet, o da doğru. Devlet hastaneleri de zarar ediyor. Sağlık Bakanlığı'nın hastaneleri de zarar ediyor. O devlet.
Bizce ediyor.
Peki nasıl bir sistem bu? Yani tüm hastaneler özelden üniversiteye, devlete kadar herkes zarar ediyor. Bu sistemde bir kazançlı birileri var mı?
Bu çok güzel soru. Bu düzelecek. Yani herkesin zarar ettiği sistem kısa sürede düzelir.
Nasıl düzelir? <laughs> Sorun o.
Bizim de bir şekilde ödeyecek vatandaş. Yani vergi vererek ödeyecek veya devlet ödeyecek. Başka bir kaynağı yok. Yani bir kere vatandaşların bir şey bilmesini istiyoruz. Yani biz özel hastaneler böyle sürekli paralar paralar, biz bunları konuşmak istemiyoruz. Veya üniversite hastaneleri veya Sağlık Bakanlığı hastaneleri. Bizim giderlerimiz ödensin. Yani masraflarımız ödensin. Ahlaki cüzi bir kar edelim, başka hiçbir isteğimiz, dileğimiz yok. Yoksa 50 lira vatandaş verince devletin verdiğinden daha değerli olmuyor. Hatta devletin vermesi çok daha iyi. Bizce ne kadar güzel. Yani vatandaş çok daha rahat gelir. Bütçesini düşünmeden gelir. Daha talep belki yaratabilir özel sektör.
Evet.
Ama gelin görün ki ihtiyaçlar sonsuz, kaynaklar sınırlı. Ekonominin prensibi bu iş içinde geçerli.
Tamam. Tamam.
Yani ya vatandaş hızlı hizmet almak istiyorsa, evinin yanında hizmet almak istiyorsa, 24 saat hizmet almak istiyorsa cebinden bir katkı bedeli ödeyerek özel sektörden de hizmet almaya devam edecek. Ya kamu bu işi tamamen üstlenecek, vatandaşı çok memnun edecek ve de üniversitelerimizi ayrı bir yerde tutarak bize müthiş bir eğitilmiş insan kaynağını üretecek hale getirmemiz lazım. Yani burada Haluk Bey var diye de söylemiyorum. Hakikaten üniversiteler çok ciddi bir sıkıntı içinde.
Estağfurullah.
Ama bu görülüyor da, yani ben bu sıkıntının hükümet tarafından da görüldüğünü fark ediyorum.
Ha, görülüyor da ne oluyor hocam? Peki yani şimdi bir şey alınıyor mu bir önlem?
Şimdi ben burada bir saptamada bulunmak istiyorum.
Tabii.
Dünyanın hiçbir yerinde Kamu sağlık sigortası vatandaşlarının bütün ihtiyaçlarını sonsuz bir şekilde karşılamaz.
Peki.
Bunun hiçbir örneği yoktur. Ha ne olur karşılığında? Bu ihtiyacı karşılamak için ya ödeme gücü olanlar bir tamamlayıcı sağlık sigortası dediğimiz bir sigorta modeline giderler ki özellikle kıta Avrupa'sında bu oran artık %50'leri aşmıştır.
Peki.
Açın 2009'un 2010'un istatistiklerine, Fransa'ya, Hollanda'ya, Almanya'ya bakın. Tüm bunları göreceksiniz. Dolayısıyla bir kaynak çeşitliliği yaratmak zorundayız. Bunu sadece üniversite hastaneleri için söylemiyorum. Sağlık sektörünün geneli için söylüyorum. Ha, üniversite hastanelerine özel bir şey daha var. Bizler aynı zamanda eğitim kurumlarıyız, araştırma kurumlarıyız. Hatta aslen eğitim ve araştırma kurumlarıyız. Bizim hizmet eğitim ve araştırmamızı desteklemek için yaptığımız bir iştir. Yoksa zaten o hizmeti verenler var. Özel hastanesi var, kamu hastanesi var. Bizlerde bir farklılık daha var. Bu tamamlayıcılığa ek olarak bir farklılık daha var. Bir, eğitim ödeneğimiz olmalı. Yani eğittiğimiz öğrenci başına ister lisans, ister lisansüstü, yani uzmanlık eğitimi. İki, araştırma ödeneğimiz olmalı. Evet. Dolayısıyla bunları ayrı bir yerden verdiğiniz zaman tek gelir kaynağı primler üzerinden toplanan bir sosyal güvenlik kurumu faturaları asla olmamalıdır. Bu dünyanın hiçbir yerinde de bu kadar radikal değildir. Bir radikallik daha var. Biraz herhalde siyasetçilerimizin hoşuna giden bir şey bu. Ama olayın maddi boyutuna, finansman boyutuna baktığımızda bunun cevabını bulamıyoruz. Öyle bir hizmet paketi var ki içinde her şey var. Yani bu kadar geniş kapsamlı bir hizmet paketinin hepsini devlet versin dediğinizde bunun sürdürülebilirliği, özellikle ekonomik anlamda sürdürülebilirliği çok ciddi tartışma getirir. Bakın önümde Sayın Bakan'ın, Sayın Sağlık Bakanı'nın bundan bir ay önce Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yaptığı sunumun rakamları var. 17 milyar liradan 47 milyar liraya çıkmış Türkiye'de sadece kamunun sağlık harcamaları. Kaç yılda? 2003-2009. Bu sağlık harcamalarının artışı bütün dünyanın sorunu. Sadece bizim değil. Ama biz daha genç nüfusuz, yaşlanmadık. Biz kronik hastalıklarla, onkolojik hastalıklarla çok uğraşan bir ülke değiliz aslında. Buna rağmen bizde bu kadar bir artış var.
Peki.
Korkarım bu mantıkla giderse bu sürdürülebilirlik belki birkaç sene sonra çok ciddi bir takım önlemler almayı gerektirecek ama bu önlemler ceza kesmek olmamalıdır.
Peki yayına girmeden önce konuşmuştuk. Yani birçok hastane satılma tehlikesiyle karşı karşıya değil mi şu anda özel yabancıların aldığı alma şekli. Peki bu daha ne kadar sürdürülebilir bir durum?
Şimdi <clears throat> çeşitlilik daima rekabet yaratır. Rekabet de bir şekilde hizmete alanın, devletin ve vatandaşın işine yarar.
Kurumların bir değer olmasını biz çok isteriz. Yani hastanelerimiz iyi fiyat etsin, biz istediğimiz zaman satabilelim, bundan çok hoşlanırız. Ama gelin görün ki Türkiye'de birkaç grup dışındaki satın almalar çok karlı gitmiyor. Yani yok pahasına gidiyor. Bizim elimizdeki değerler yabancı sermayeye çok karga tulumba satılıyor. Bundan dolayı bir dernek başkanı olarak, temsilcisi olarak fevkalade rahatsız olduğumu ifade etmek istiyorum. Bu şekliyle şimdi 2008 15 Şubat'ta bütün doktor alımları durdurulmuş. Bir tek doktor alamıyor, bir tek branş ilave edemiyor, bir tek yatak ilave edemiyor, bir tek nitelikli cihaz alamıyor hastaneler. Satılmaktan başka çaresi kaldı mı?
Yok, eliniz kolunuz bağlı.
Yani eliniz kolunuz bağlı, hiç büyüyemiyorsunuz. Yani branş ilave edemiyorsunuz. Yatak ilave edemiyorsunuz. Yani bu durumda hedefsiz bırakıldınız. Para bile kazansanız batarsınız. Çünkü işletmelerin hedefi olmak zorunda. İşletmeler de canlılar gibidir. Hedefsiz yok olurlar ve gerçekten bir grubun bir üyesi olmak zorunda hissediyorlar kendilerini. Yani bu şekliyle giderse belki doğrudur, belki yanlıştır bilmiyorum ama yani sanıyorum marketçilikteki sistemler oluşacaktır. Özel hastanelerde belli gruplar oluşacaktır. Bunun doğru yanı vardır. Belli oranda gruplaşmaların hiçbir sıkıntısı yok. Ama bunun yanlış yanı vardır. Bütün sektör 5-6 kişinin eline geçerse veya kurum şeyin eline geçerse ciddi sıkıntılar olabilir ileride.
Ne olması lazım? Bir iki cümleyle, yani şu andaki mevcut sistem sizin anlattıklarınızda anladığım kadarıyla bir çarpık bir sistemimiz var ve gittiği yön çok iyi bir yön değil. Ne olması lazım yani? Ne olması lazım derken uzun uzun anlatalım demiyorum. Ama ilk etapta, yani bugün, yarın ya da öbürsü gün ilk yapılması gereken nedir hocam?
Sayın Doğan, aslında yapılması gerekenlerin büyük bir kısmının başlandığını söylemek çok iyimserlik olmaz. Bunu çok net bir kere ortaya koymak lazım. Sayın Bahat da söyledi. Özellikle son 8-9 senede sağlık hizmetlerinde ister finansman, ister hizmet sunumu, ister mevzuat açısından bakın çok şeyler yapıldı. Ama halen yanlış gitmekte olan ya da yapılırken de yanlış yapılan bazı şeyler var. Bunların düzeltilmesi lazım. Bir, finansmanda her şeyi kamu finansmanıyla çözemezsiniz. Her şeyi devlet yapsın mantığıyla çözemezsiniz.
Hocam bir araya gireyim. Her şeyi devlet ödesin dediğinde özel sektörde dahil mi buna?
Bir şekilde özel sektörde dahil gibi hizmetlerimizin %50'sinden biz para alamıyoruz. Yani niye yoğun bakımlardan, ne acillerden, ne transplantasyondan, ne kalp cerrahisinden. Yani 100 liralık faturanın 50'sinden vatandaştan zaten para alamıyoruz.
Para alamıyorsunuz, devletten almaya çalışıyorsunuz.
Devletten almaya çalışıyoruz. Yani bu şekilde devletin bu yükü kaldırması çok zor. Haluk Bey'e teşekkür ederim. Yıllardır söylediğimiz bir şey var. Çok güzel ifade etti. Tamamlayıcı sağlık sigortası çıkmazsa Türkiye'de sağlık sıkıntıya girecek.
Peki, devam edelim hocam.
Yani yakın gelecekte sıkıntı olacak.
Az ve öz artık benim çok kullandığım, belki duyanların bıktığı bir sloganı tekrarlamak istiyorum.
Kamu özel ayrımı yapmadan sağlık hizmeti sunulmalıdır. Bunun sahibinin kim olduğundan çok sunulup sunulmuyor olması önemlidir. Mülkiyet değildir burada önemli olan. İster finansmanda, ister hizmet sunumunda illa kamu yapsın ya da tersi, illa özel yapsın gibi bir ayrım artık dünyada terk edilen bir ayrımdır. En kamucu dediğimiz ülkeler bile giderek özel sektörü içine almaktadır. En özel sektörcü dediğimiz ülkeler bile, ki Amerika bunun en güzel örneğidir. Obama'nın son sağlık reformu özel sektörden daha kamu kontrolüne çekilen bir noktayı getirmektedir önümüze. Dolayısıyla kamu özel ayrımı yapmadan kamu yararı sağlanmalıdır sağlık hizmetlerinde. Bu işin özü budur. Finansmanında da böyle olmalıdır, hizmet sunumunda da. Ama bugün bu ülkede her türlü kararı veren, her türlü kuralı koyan, her türlü denetimi yapan bir kurumun aynı zamanda hizmet sunuyor olması, yani Sağlık Bakanlığı'nın bu işlerin hepsini yapıyor olması bence yanlışın büyük ölçüde temelini oluşturmaktadır.
Temel. Peki.
Sağlık Bakanlığı'nın kamu hastane birlikleri yasa tasarısı bir an önce yürürlüğe konmalı ve gerçekten Sağlık Bakanlığı artık hastane işletmemelidir.
Evet Sayın Bağat, yani yarın bir an önce özel hastaneler açısından ne yapılması lazım? SGK'nın, Sağlık Bakanlığı'nın ve sizlerin.
Bakın 5 yıldır SUT dediğimiz bir fiyatla hizmet sunuyoruz.
Evet.
Özel hastaneler açısından 5 yıldır SUT'un 1 lira artmadığını ve nitelik, yani yoğunluklu yapılan işlerde %20 indirim yapıldığını vatandaş bilmiyor. Vatandaş devletin ödediği 450 liralık sezaryen ücretinin bize yettiğine inanıyor. Çünkü bunun maliyetiyle ilgili bir bilgisi yok ve bir çatışmaya giriyor %30'du 70'ti diye. Haklıdır, ödeme gücü olmayabilir veya devletin büyük para ödediğini sanabilir. Bu SUT fiyatları bize yetmiyor. Yani bu şekliyle biz yürütemiyoruz hakikaten.
Ve arttırılması lazım.
Hele hele bu kısıtlar olursa sürdüremiyoruz. Ya bunlar artırılacak, vatandaşın yerine devlet ödeyecek, vatandaştan bir şekilde vergi olarak alacak. Onun da başka kaynağı yok. Ya da vatandaş ödeyecek ya da tamamlayıcı sağlık sigortası çıkacak. Bakın Türkiye'de 500 milyona yakın muayene yapılıyor bir yılda. 5 milyondan fazla ameliyat yapılıyor bir yılda. Yani sadece 2 milyonlu özel sektör yapıyor bu ameliyatları. Haluk Bey'in söylediğine şöyle katılmak istiyorum. Bu kadar işi yani SGK dünyanın hiçbir yerinde bu fiyata yaptıramaz. Yani işin toplamını söylüyorum. Üniversiteler, özel hastane ve devlet hastanelerini söylüyorum. Devlet hastanesindeki doktorlar da çalışanlar da bir kahraman. Hakikaten çok güzel çalışıyorlar. Çok güzel üretiyorlar. Büyük bir memnuniyet var. Orada da ciddi bir yenileme var. Ama bu şekliyle bu fiyat, bu işe bu fiyat az. Yani bunun mutlaka sağlığa ayrılan paranın artırılması lazım.
Çözülmesi. Peki, çok teşekkür ediyorum Sayın Reşat Bağat. Hocam Haluk Özsarı, size de çok teşekkür ediyoruz. Süremiz doldu ama önümüzdeki haftalarda bu konuyu bir daha masaya yatırıp daha detay kaldığımız yerden devam ederiz.
Tabii, tabii. Tabii.
Katıldığınız için çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Efendim, Bakış programının sonuna geldik. Özel Hastaneler ve Sağlık Kuruluşları Derneği Başkanı Sayın Doktor Reşat Bağat stüdyo canlı yayınımızda konuğumuzdu. İstanbul Üniversitesi Hastaneleri Genel Direktörü Yardımcı Doçent Doktor Haluk Özsarı da aynı şekilde stüdyomuzdaydı.
Sağlık sektöründeki sorunları elimiz el verdiğince, süremiz yettiğince konuşmaya çalıştık ama önümüzdeki günlerde tekrardan birkaç programı bunu ayırmayı düşünüyoruz. Perşembe günü aynı saatte görüşmek üzere efendim. Hoşçakalın.